Şimdi öncelikle herkes ders çalışmak üniversite mezunu olmak zorunda değil. Üniversite mezunu olmamak dünyanın sonu da değil. Bunun bilincinde olarak hareket etmekte fayda var. İkinci olarak eğitim artık eskisi kadar ulaşılmaz değil. İsteyen istediği eğitimin kaynaklarına erişebiliyor. Bu saydığım sebeplerden ötürü üniversitede hedeflediğiniz bölümü gerçekten istiyor musunuz? Önce bunu kendinize sorun. Bu konu düşünülmesi gereken bir konudur. Hemen karar vermeyin. Kendinizi, yapabileceklerinizi, ileride yaşamak istediğiniz hayatı ve benzeri etmenleri hesap edip bir karara varın. Tüm bu dediklerimden sonra hala üniversite okumak istiyor ama ders çalışacak motivasyonu bulamıyorsanız izlemeye devam edin. Size ilk dediğim adımlar net bir yol haritası çizmeniz içindi. Yol haritanız netleşince kararlarınızın üstündeki bulanıklık da kalkmış olur. Ve hangi derse ne kadar çalışacağınız konusunda daha net olursunuz. Bu konuyu hallettiğimize göre sırada ikinci adım var. İkinci adımda bazı ders çalışma yöntemlerini deneyeceğiz. İlk olarak hiç ders çalışma isteğiniz yoksa sadece bir dakikalığına bu dersi çalışacağım deyip masanın başına oturun. Emin olun en zoru başlamaktır. Sadece bir dakika için oturduğunuz masada daha fazla çalışma isteğinizin geldiğini göreceksiniz. Derse başlamayı başardıktan sonra hemen 25 dakika ders 5 dakika mola şeklinde işleyen Pomodoro tekniğini deneyebilirsiniz. Böylece odağınızı çok kaybetmeden ve canınız çok sıkılmadan verimli bir çalışma yapmış olursunuz. Son olarak bu ders çalışma sürecini her gün devam ettirebilmek için daha önce Barış Özcan'ın da tavsiye etmiş olduğu zinciri kırma metodunu deneyebilirsiniz. Bu yöntem kısaca kendinize bir görev seçmenizi ve bu görevi yaptığınız her gün takvime bir çarpı atarak bir zincir oluşturmanızı ve bir zamandan sonra hiç yapmak istemeseniz bile sırf zinciri kırmamak için sorumluluklarınızı aksatmamanızı sağlıyor. Özetlemek gerekirse ilk olarak net bir hedef belirleyin. Daha sonra çalışmak için bir dakika bile olsa masaya oturun. Ardından Pomodoro tekniğini yapıp çalışmanız bitince o gün için takvime bir çarpı atıp bir zincir oluşturun. Burada dikkat etmeniz gereken önemli bir konu, kendinize ilk günden fazla yüklenmemeniz gerektiğidir. Çalışma saatlerini yavaş yavaş arttırmaya özen gösterin. Ve kanalıma abone olmayı da unutmayın ki bu şekilde daha fazla video yapabileyim.